Hadi bebeğim, sana güveniyorum. Sağ taraftan aynı Deep Water hizasında, sen de sol tarafından.
Geldin abi.
on dakikaya on beş dakikaya şeyde olacağız. Puka'nın önünde.
Ha, geçince haber ver. Önce neredesin?
Sen neredesin?
Evin orada.
İyi hadi çık, Puka'nın oraya gidiyorsun.
Tamam.
Evet abi günaydın. Marmaris Söğüt'te bir tane tekneyi suya indirmiştik yaklaşık dört beş ay önce. Şimdi o teknenin tanıtım çekimlerini yapmaya gidiyoruz. Kardeşim günaydın.
<laughs> Keltoş.
Babana koy. Sen niye yan çekiyorsun oğlum? Bot geliyor şu an bizi almaya. Alıp tekneye götürecek. Hemen plana uyarsak üç dört saatte bitiririz çekimi ama uyamazsak gene bütün güne sürer. Enver kardeşim zaten on buçukta gidecekmiş. Zaten on oldu. Şimdi rüzgar başlamadan bizim çıkmamız gerekiyor. Ne haber? Günaydın.
Günaydın.
Abi günaydın. Şükür kavuşturana.
Hoş geldiniz.
Bir şey içer misiniz?
Bir çay alabiliriz ya. Hemen böyle seyir halindeyken bir gidişini gelişini çekelim.
Tamam.
Birimiz botta, birimiz şeyde.
Ama falan daha temiz.
Biz çünkü o hava bozmadan hemen şeyi yapalım diyoruz abi.
Seyri hava patlayacak.
Abi çekimini yapacağımız tekne bu. Şimdi biraz acele ediyoruz çekimi yapmak için rüzgar çıkmadan. Olayımız güzel yani bugün.
Bak bakayım kayıtta mı? Gidelim. Ön koltuk benim kardeşim. Ama abi çok az acele edersen çok sevinirim ya. Pasellayı kapatabilir miyiz? Abla sen sağ taraftan aynı deep water hizasında, sen de sol tarafından. Drone tepeden vesaire çekecek ya. Biz de bayağı bir uzakta olmamız lazım.
Hadi bebeğim, sana güveniyorum.
Biz de biraz hızlı.
Kanka.
Evet evet çok iyi olur.
İptal et.
İptal mi edelim?
Aynen. Onlar sonradan ekle.
Tamam. Az onlara. İyi misin Enver? Evet evet. Ne oldu?
Ne?
Ne ne oğlum? <laughs> Ben bir şey demedim.
Ne dedin yine sen bana?
Biz mi gözüküyoruz? Gözüken ne oğlum? Abla abla abla. Dur dur. <laughs> Arap bacı gibi. Diren. Sen şöyle gelsene bir çekeyim seni ya. Bir yanlasana şurada. Tekne ilerlemeye başladıktan sonra girsinler.
Hayır hayır. Abi bir saniye. Kaptanım siz ilerleyin, gaza basın. Sonradan girecekler arkadaşlar. Niye bu teknenin hep önüne gidiyorsun ya? Şurada dursan Allah'ına. Tam gaz verelim biraz. Gidiyorlar. Nerede?
Giriyorlar şu anda. Tam gaz demeyeydin keşke oğlum.
Niye ya onlar yetişir.
Girse deep water'a gitsinler.
Deep Water yazısında hizalanın.
Bas bas. Jet ski ile aynı hizada dalgaları,
Aynen. Dalgalı.
Oğlum göremiyor ki o jet ski.
dalgaların içine girmesinler ha, söyle de. Evet evet çok iyi.
İyi böyle. Hız ve uzaklığını koru. Evet, yazın hizasında devam.
Evet evet.
Tamam bir tur da bize doğru gelsinler, bitirelim Enver.
Bir dakika resmen.
İki dakika yanından çekmem lazım. Ha bir dakika senle de gidebiliriz. Bir dakika. Şu görüntüleri de alayım. Tamam uyuyor mu orada oğlum?
Kaptanım sancağınızdan devam edin. Burnu doğru. Boğaza girerken çekim yapacağız.
Tamam. Sen
Tamam.
Tamamdır,
tef
O ara fotoğrafını al.
beklemedeyiz.
tepeden fotoğraflarını çek. Kaçıncı batarya? Dördüncü batarya mı?
Bu son dördüncü batarya, bir batarya daha var da onu
Tamamdır.
Tamam.
koyda çekeriz.
Yok, gerek yok şu an. Yeter lan, tamam.
Tamam.
Hava mı alacaksın?
Oğlum hava alayım, çok terledim ya, şu halime bak. Havlu da kötü kokuyor. Da güzel görün.
Bana doğru gidin, farkı yok şu anda. Biz sadece yanınızdan e, suyun altından çekim yapacağım.
Tamam, çok düz gitmene gerek yok. Yavaşla biraz. Yavaşla yavaşla. Evet.
Sen şimdi pedala gidip birkaç tane şey yapsan yeter.
Kürek atsam yeter.
Bak gözlüğe gerek
Abi bunun havası az, yoksa daha iyi olurdu ama.
yoksa yardırırdın değil mi?
Yeah, you better. Yeah, you better.
Hazır mısın? Başla. Heh.
Yeah, you better.
iki bir at. Heh, bu güzel oldu. Hazırsan sen dök. Dur. Bir yudum alıver. Al al yudum al. Al sen yudum al yudum. Portakal düşmeyeydi iyiydi ama. Aa, adamsın ya. Aa, bu ne lan, bizim tekne değil ki.
Net değil mi lan?
<laughs> Akanzi.
Net değil mi lan? Net.
Net oğlum, nasıl net değil lan?
Ha.
Güzel bro. Çok azıcık daha stable olabilirmiş ama.
Sen
Aman bro, daha ne olsun ya.
bir de üç tane bilgisayar var. Hepsini hallederiz. Hepsi dört K'yı açıyor.
Şimdi bilgisayarlardan konuşmayalım da.
Büyük ekrana bağlarız. Mac'te yaparız. Premiere Pro'da yaparız. Hem eğitim bir, bir, bir video olur. Bize de bir şeyler öğretirsin Gökhan Bey.